Merhaba arkadaşlar, ben Rigmo C C. Yine birlikteyiz, yine beraberiz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Askerlik videosunun ikincisini çekeceğiz. Bu nasıl olacak? Soru cevap e, şeklinde olacak. Daha önceden Instagram üzerinden soruları toplamıştım. Şimdi o soruları cevaplama zamanı. Tabi aralarını eledim. E, video için uygun olanları belirledim. Eğer cevaplayamadığım varsa, ki zaten genel olarak anlattığım iki videoda da sorularınızın genel cevapları var aslında. E, o yüzden daha böyle spesifik olan ya da üzerine konuşmamız gereken şeyleri not ettim. Ama illa çok çok şey yapıyorsanız zaten özelden yazarak cevap veririm size. Ee, bu sorulardan hemen ilkiyle başlıyorum. Sorudan ziyade demiş ee, bir arkadaşımız. Askerlik evrim geçirtiyor sanırım, öyle gördüm demiş. Askerlik evrim geçirtiyor. Aslında şöyle, as- askerlik evrim geçirtmeni sağlayacak ortamı sağlıyor. Çünkü neden? Senin normal hayatından çok daha farklı bir e, şekilde, çok fazla değişkenden uzaklaşarak e, bir noktaya götürtüyorlar seni. E, o, o noktada da kendinle çok fazla baş başa kalıyorsun. Bu baş başa kalmaların sonucunda bazı kararlar alıyorsun ve bu kararları uygulaman biraz daha kolay oluyor normal hayatına göre. Yani ben bir spor yapmalıyım dediğin zaman gerçekten spor yapacak ortamı buluyorsun. Çünkü senin bir bara gidip iki bira içebileceğin <laughs> bir ortam yok. Yani bunu engelliyorlar. Yani bunu engelledikleri için de senin normal hayatta tercih ettiğin e, eğlenceli keyif ortamlarına ulaşamadığın için de e, karar, aldığın kendini geliştirme kararlarını daha rahat uygulayabiliyorsun. Bu nedir? Spor yapmak olabilir, kitap okumak olabilir, işte kendini bazı noktalarda geliştirmek, yeni bir yabancı dil eklemek, kendi mesleğine ilgili çalışmalar yürütmek, resim çizmek, herhangi bir şey, yeteneğinin üzerine gitmek, e, herhangi bir çalışmayı çok rahat bir şekilde askerde gerçekleştirebiliyorsunuz. E, ben kendime gittiğim zaman bir hedef koydum. Dedim ki ben kilo vereceğim. yüz üç kilo gitmiştim çünkü. Dedim benim kilo vermem lazım. Gerçekten rahatsız olmaya başladım bu kilo muhabbetine. Artık insanlar da bana söylemeye başladı ufaktan, yani aman gerçekten kilolu al, kilo almışsın falan diye. Ee, ve ben de nasıl vereceğimi düşünüyordum kara kara. Ee, ve askere gidince dedim evet bir orada bir tempoya gireceğim dedim kendi kendime. Tabii gitmeden önce de bunu alıştırdım kendimi. Yürüyüşlere başladım. Hani bir anda koşmaya başlamadım yani. Ee, önce bir ısındırdım vücudumu. Tekrar eskisi gibi böyle ufaktan bir spor yapmaya başladım. Oraya gidince artık bunu nasıl düzenli hale getirebilirim diye düşündüm. İlk gittiğimde acemilikte pek fazla yapamadım ama akşamlar koşu, koşu yapmaya başladım akşamları. Ee, usta birliğine gidince hemen bir kendime ağırlık seti buldum orada. Ağırlık setini aldım, hemen o ağırlık setini temizledim, e, ayarladım. Pat, patlamıştı bir kısmı, onu gittim, e, bantladım, atıyorum böyle çok böyle düşük imkanlar vardı. Ve bu imkanları güzel bir şekilde değerlendirdim. Bunları kendime bir tane oda yaptım spor için, kışın çünkü soğuk. E, o odayı, kullanılmayan odayı güzel bir şekilde to- toparladım, temizledim. Anahtarını aldım komutandan falan. Orada her gece sporumu yaptım. Bana katılanlar oldu, katılmayanlar oldu. Ve arada sırada katılıp bırakanlar oldu. Ama tabii bu tarz şeylerde kesinlikle çok fazla insanlara takılmıyorsunuz. Eğer böyle bir karar alırsanız insanlar size yapamadığınız şeyleri size de yapmanızı istemeyecektir. Böyle bir refleks, refleks göstereceklerdir. Ee, bunun için sizin demoralize olmanızı sağlayacak kelimeler kullanılacaklardır. Çok fazla kez kullandılar. Kışın dışarıda koşulur mu? Manyak mısın? İşte nöbetler başlayınca bırakırsın dediler. Bırakmadım. İşte tam nöbetler başladı. Önce gündüz nöbetleriyle başlıyorsunuz.
Nöbet, e, sonra işte gece nöbeti başlayınca bırakırsın kesin dediler. Gece nöbetlerim başladı, bırakmadım. Her zaman çünkü kafama onu bir yazdığım için, yapacağım dediğim için bir fırsat buldum ve o fırsatlarda sporumu yaptım. Bu yüzden bana biraz evrim geç, e, geçirttirmiş oldu askerlik. Aslında askerlik değil, askerliğe olan bakış açınız size evrim geçirtiyor. Ee, o yüzden bu, bu zamanınızı belli bir zaman orada bulunmak zorundasınız. Bu zamanı en iyi nasıl değerlendiririm diye düşünmeniz lazım. Bunu tavsiye ederim. Bu arada teşekkür ederim. Yani böyle söylediğin için de. Ee, yedek subaylığa başvurdum demiş biri. Yaş yirmi bir ve fakülte mezunuyum. Sağlık e, alanından demiş. Oluru var mıdır demiş. Evet, kesinlikle sağlık alanından özellikle as, e, as subay çok alıyorlar. E, sağlıkçı as subay yapıyorlar. Bunlar e, R D M görüşmeleri falan yapıyor genelde. E, ben çok gördüm yani böyle gençleri. Ufak, genelde küçük oluyor zaten. yirmi yedi yaşından sonra as subay olamıyorsunuz. As subay veya subay hiçbir şekilde olamıyorsunuz yani uzak şeyi. Benim tabii ki de ben yaşlı gittiğim için, otuz yaşında gittiğim için e, benim öyle bir seçeneğim bile yoktu. Çok küçük çocuklar, yirmi yaşında, yirmi bir yaşındaki çocukları hemen komutan yapmışlar yani ben çok çok gördüm. Neden? Tabii devlet de haklı yani. Sonuçta diyor ki ben birilerini yetiştireceğim, burada biraz emek sarf edeceğim. Belki askerde kalır veya benim işime, benim elemanım olmaya, benim, benimle çalışmaya devam eder. Bu sistemle devam eder diye küçükten seçiyor. Çünkü o büyümesi var işte, albaylığa gitmesi, yüzbaşı, binbaşı falan. Oraları geçip albaylığa gitmesi falan. Bunlar var, bunları hesap ediyor. Buralarda kullanabileceğim biri. O yüzden diyor biraz erken başlasa benim için iyi olur diyor. Askerinin ve devletin bu olaya bakış açısı bu şekilde. Ee, o yüzden e, yaşı küçük olanların e, seçilme ihtimali çok daha fazla. Ee, gitmeli miyim demiş biri. <laughs> Eğer bu seçenek dahilindeyse gitme. Ben her zaman söylüyorum bunu. Ya işte abi diyor nasıl yapalım, nasıl edelim, gideyim mi gitmeyeyim mi, bedelli yapayım mı yapmayayım mı? Şunu söylüyorum. Eğer senin normal hayatındaki altı ayın e, bedelli fiyatını karşılayabilecek şekilde verimliyse gitme. Gerek yok. Yani o sistemini bozma çünkü işinden gücünden geri kalıyorsun. Gerçekten yani e, pratik, iş pratiğini kaybediyorsun. Belki de piyasadan biraz uzaklaşıyorsun. Yaptığın işe göre bunlar çok kritik şeyler. Yani işe göre değişir, yaptığın işe göre değişir ama çok kritik şeyler aslında. E, o yüzden e, tabii sevdiklerinden de uzak kalıyorsun falan. Yani o kadar e, eğer gidilmememe bir gibi bir durum varsa, eğer bugünü karşılayabiliyorsan ve gidemiyorsan, yani e, karşılayabiliyorsan altı ayda gitme. Ama karşılayamıyorsan ucu ucuna borçla harçla yapayım şöyle yaparım falan hiç gerek yok, git. O kadar kötü değil. Çünkü askerlik dediğimiz şey altı ay gözüküyor ama aslında altı ay değil. Bunun üç ayı falan sıkıntılı. Diğer üç ay rahat. Yani üç ay askerlik yapıyorsun sadece. Acemilik, bir de üste gittikten sonra iki ay bir askerlik yapıyorsun. üç ay. Ondan sonrası rahat. Ondan sonra bir problem yok yani. Öyle çok gözünüzde büyütmeyin.
Ee, anlatılanlardaki gibi anılar güzel oluyor mu? Ee, oluyorsa eğer güzel ve trajikomik bir anın varsa anlatır mısın demiş. Şöyle, anılar güzel olabiliyor. Gittiğin yere göre değişiyor, ortama göre değişiyor, insanlara göre değişiyor. Bazıları çok fazla eğleniyor. Belki de bazı bir daha olsa bir daha yaparım da diye bilenler var yani. Bu askerlik için. Yapı meselesi ve güzelliğe olan bakış açısı meselesi. Yani çok güzellik öznel bir durumdur. Kişiden kişiye göre değişir. Ben, ben mesela çok fazla kalmak istemem. Mesela asker ortamında, o ortamda, bu baskıcı ortamda benim benim tarzım bir yer değil. Ben zaten kendi günlük tutuyordum böyle. Daha günlük değil de böyle haftalık haftalık böyle düşüncelerimi yazıyordum. İki haftada bir, üç haftada bir falan ya da bazen üst üste gelirse, moralim bozulursa, nöbette fırsat bulursam falan. Orada da diyordum yani zaten ben acemilikte yazmışım. Yani ben, ben her, en, en güzel yere bile düşsem bu hiyerarş, hiyerarşik sistem bana yapıma uygun olmadığı için ben darlanacağımdan eminim yazmıştım yani kesinlikle yani. Bu açıkçası beni darladı ama insanlar buna alışık. Yani gerçekten çok buna alışık olan insanlar var. Emir altına girmeye ve yalakalık yapmaya insanların çoğu alışık açıkçası. Ben zaten e, çok önceden çok şaşırdığım şeyler. Ya insanlar buna niye tepki vermiyor dediğim şeyler oluyordu. Ya bunu nasıl tepki vermezler? Ya buna nasıl bir şey söylemezler? Bunu nasıl kabul edilebilir, edebilirler falan. Böyle şaşırıyordum yani insanlar adına hayal kırıklıkları yaşıyordum. Askerde bunu daha iyi gördüm yani. Bunun çok normal olduğunu. İnsanlar çok edilgen bizde Türkiye'de. Yani benim gördüğüm yani böyle çok e, pasifiz. Hani öyle şey yok yani böyle hani hep kurallara uyalım. Neyse eyvallah abi çekelim falan filan. Öyle bir mücadele edelim lan bir hayırdır falan diyelim yok yani. Ha bu tabii kişisel olarak sizin de işinize yarıyor. O ayrı bir şey. Tabii insanların bu kadar korkak olması sizin tabii ki ces- bunu fark edip de cesaretli olmanız onların üzerine baskı kurmanızı sağlıyor ve bu da aslında biraz daha rahat bir askerlik geçirmenizi sağlıyor yani açıkçası. Yani insanlar göründüğü kadar gibi değil yani. İnsanlar çok korkak. Aşırı korkaklar yani. İnanılmaz korkuyorlar. Güçten, bir güç oluşmasından, bir gücün varlığından aşırı korkuyorlar ve ona bağımlılar. Bu korkuları bunları e, itmiyor da bu arada. Çekiyor. Hoşlarına gidiyor bu. Baba figürü, bu üst figürler. Yani bu baskı figürleri hoşlarına gidiyor bu ezik insanların aslında. Bizim biraz yapımızda eziklik var. Bu hoşlarına gittiği için e, buralarda çok rahat takılabiliyorlar ve idare edebiliyorlar bu ortamları ama ben edemem. Ben korkak bir insan değildim yapı olarak. Korkak bir insan değilim. E, sert e, ve kararlı bir insanım. E, gözümü çattığım hiç önemli değil yani. Almay, Maraşal gelsin benim için umurumda değil yani. Benim bazı noktalarım ve çizgilerim var bazı konularda. Bunların üzerine geçirtmem yani. Bundan hoşlanıyorum açıkçası. Bunu yap- yapmayı seviyorum. Yapabiliyorum da yani. Ve bu kararlılığı gösterdiğim için çok rahat ettim açıkçası. Bu konuda yani mental olarak çok rahat ettim.
Ee, altmış yedi kaldı demiş. Tabii bu soru geldiğinde altmış yedi kalmış şafağı. Nasıl arttıracağız bu şafağı? Bu şafak nasıl arttırıl-, attırılır? Yani bu şafağı, şafağı nasıl eritirsin? Bir kere kendinizi çok rahat bırakmayın. Bu rahat keyif moduna geçerseniz o şafak bitmez. Şafak sıkıştırma diye bir cümle var. Şafak, şafak sıkıştırması. Hah, konuşamadım. Ee, bu şafağın sıkıştırma olayı aslında insanların çok fazla boş kalıp orada takılmasından kaynaklanıyor. Yani yapacak bir şey yok. Kısıtlı, e, rahatlık da var. E, ne yapayım? E, keyif yapayım, şunu yapayım, üf püf falan böyle oluyor. Ama sen sürekli kendine bir iş verip kendine, yani mesela ben ne yapıyordum? Hiç benim sıkılmaya vaktim olmadı veya şafak sayamadım yani. Takır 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 attı. Hiç ben böyle saymadım böyle kaç gün kaldı, şu kadar kaldı falan. Hiç umurumda bile değildi. Çünkü onu düşünecek vaktim yoktu. Bizim bir tane komutan oldu yani. İnsanlara diyor burada askerlikte şafak düşündürmeyecek şekilde askerlik yaparsanız hemen biter diyordu yani. Şafak düşünmeyecek şekilde askerlik yapmak. Ha, bu nasıl oluyor? Verilen işi mesela ciddiye alıp o işi güzel yapmaya çalışarak, ona bir şeyler katarak veya orada bulunduğum yere bir şeyler katarak, kendime bir şeyler katarak, her boş anımda gidip spor yaparak. Yani canım sıkı, bakıyor öğlen fark etmez, sabah fark etmez, akşam, gece, her saatte spor yapabiliyordum. Ha, tabii bunların tabii dereceleri var. Gündüz spor yap- yaptığım sporlar mesela terletmemesi lazım benim çok fazla. O yüzden biraz daha basit mesela kol çalışmaları yapıyordum. Veya işte hafif omuz çalışayım falan. Hani koşu yok. Daha benim kendimi yoracak şeyler yok. Onları akşama ayırıyordum mesela. Ama mesela kitap okuyordum. İngilizce, İngilizcemi geliştirmeye çalışıyordum. Onları ders çalışıyordum. Boş otur, yani spor yapamadığım vakitlerde. Ve bunları yaparken sürekli böyle günler geçiyordu. Hani tık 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 birbirini kovaladı. Hani bu sayede ben, benim şafağım çok hızlı attı ve hemen bitti açıkçası. Yani gayet zaten aslında keyifli de bir şey. Aslında çok kötü bir şey değil askerliğin bu tarafı. Dünyadan uzak kalıyorsunuz, dertlerden uzak kalıyorsunuz, iş stresi yok, yani kadınlar yok, cinsiyetler, cinsellik yok. Hani bu aslında gözüktüğü zaman çok kötü gibi duruyor ama aslında güzel değerlendirirseniz büyük de bir fırsat aynı zamanda. Bu krizi fırsatı çevirebilirsiniz. Ve yani bu çevirdiğiniz fırsat tabii güzel bir zaman olduğu için sizin için, güzel bir zamana dönüştüğü için bu fırsat hamlesi zaman da çok hızlı akıyor. Çünkü ne zaman görecelilikte hani güzel zaman hızlı geçer. O yüzden zamanınızı güzelleştirmeye çalışın. Ama bu demek değil ki ben uzanayım, elimde telefonla P U B G oynayayım falan. Bu demek değil. Bu demek değil. Yani keyif şeyinden uzaklaşın. Askerde sakın uzanmayın. Uzanma işini unutun. Uzandığınız tek an uyuduğunuz an olmalı. O arada uzanana kadar bir sürü faaliyette bulunmanız lazım sizin. Hani o aktifliği korumanız lazım. Ben hiç uzanmıyordum. Uzandığım zaman sadece uyuduğum zamandı askerde. Son bir şey de tabii yine bununla da bağlantılı bir şey, zaman kaybı mı diye sorulmuş. Tabii ki zaman kaybı, tabii dediğim gibi daha bu aslında bu ana video kestin konusu da oldu. Zaman kaybı değil. Ee, bu aslında e, sizin kendinizi geliştirmeniz için bir fırsat. Bu fırsatı güzel değerlendirebilirsiniz arkadaşlar yani. Bunu zaman kaybı olarak görmeyin. Ee, gerçekten bakın ben de olduğu gibi aslında benim fotoğrafımı after before olarak gerçekten askerinin girişinde acemilere verilmesi lazım. Yani bakın böyle değerlendirebilirsiniz bu vaktinizi diye.
Evet, soruların da sonuna geldik. Bu e, şeyi... Aa bir dakika, şeyi anlatmadım. Ulan adamı geçtik gittik ya. <laughs> Anlatılanlar gibi güzel bir anım var mı diye. Aslında çok kısa böyle birkaç bir şey. Bir tane mesela çocuk vardı. Bir bonus olarak bunun da bir anımı anlatayım. Çok böyle ufak. Ya benimle alakalı değil ama olayı bilmeniz açısından söylüyorum. Ee, bir tane işte yeni gelenler nöbet tutuyor. Sen işte bunlara birileri işte ya sen ya da başkaları nöbet nasıl tutulur falan filan bunların eğitimini, intibakını veriyor. Çocuğu nöbete koymuşlar. Ben de ondan sonra nöbetçiyim. Adam nöbette dururken arabanın teki gelmiş. Tamam mı? Demir kapı açılıyor böyle. Açılıp kapanıyor bizim lumbar ağzı dediğimiz şey. Kapanıp açılıyor. Araba gelmiş sivil. Normalde bizim normal elimizde ayna bile var yani. Gidip böyle aynayla altına bakıp arabanın bomba bomba var mı? Sen kimsin deyip kimliğini alman. Senin hatta kaydetmen gerekiyor. Tamam hadi bunları biraz es geçebiliyorsunuz işte yaparken. Hani görmezden gelebiliyorsunuz zaten küçük bir yersin falan gibisinden. Ee, ama arkadaş ne arama ne bir şey ne üstte haber verme hiçbir şey yok. Gitmiş direkt tuşa basmış, açmış kapıyı, adam yukarı çıkmış, bir de selam vermiş buna. Kimse bu. Niye selam veriyorsun? <laughs> Adam yukarı kadar çıkmış sivil. Ta karakolun içine girmiş yani komutanların, bütün askerlerin rahat takıldığı gazinonun olduğu tarafa doğru yukarı doğru çıkmış. Orada bakmış, aa demiş yanlış geldik ya demiş. Geri dönmüş gitmiş. Ulan arabada bomba olsa, terörist olsa yandık bittik. Lan manyak mısın sen? Herkes şok. Ulan bu arabanın burada ne işi var? Herkes bu kim falan, adam almış aşağıdan. Lan oğlum seni niye koyduk biz o zaman oraya? Veya niye oraya açılıp kapanan bir kapı var? Komple kapıyı kaldırırız, açık olsun gelen girsin. Biz niye <laughs> oraya nöbetçi dikiyoruz? <laughs> Adam daha bunu düşünmemiş ki. Şunu dememiş yani. Lan benim buradaki amacım ne acaba? Bunu dememiş yani. Anladın mı kendini? Bunu sormamış yani. Yani böyle böyle tipler böyle değişik değişik. <laughs> Tabii buna ceza verdik falan. Tabii vermek zorundasın. Bu sistemi devam ettirebilmek için de sen de komutan gibi oluyorsun yani. Tamam diyorsun. iki saat daha tutsun da bu salak nasıl bir hata yaptığını düşün falan dedik. iki saat daha fazla nöbet tuttu mesela yani. altı saat nöbet tuttu adam. <laughs> Yani yapacak bir şey yok yani. Askeriye yapmayacaksın yani. Bazı şeyler kritik. Yani görevini bil. Basit. Mant- mantık basit. Askerde ne yapman gerektiğini bil ve o görevi yap. Teslim et. Bitir. Bu kadar. Çok özeline şeyine girme yani. Ha, çok bu, onun detayına da girme o işin. Ha, o, o işe saçmalama da yani. O işte düzgün yap. Hani ikisini de bir yerde yap. Bitir. Ve problem yaşama yani. O yüzden yani çok da boşlamamak lazım. Hani askeriye saçma bir yer değil. Mantığın olmadığı bir yer değil. Var mantık. Hani o kadar değil yani. Saçmalıyorlar insanlar bazen. Çok anlatılan muhabbetler var ya böyle. Şu askeride hiç mantık yok aga ya falan. Yok öyle bir şey değil. Var. Var. Mantık var. Var. Birçok noktada var. Senin güzel bir şekilde yakalaman lazım. Mantıksız noktalar da var elbette. Siyah ve beyaz değildir hiçbir şey hayatta. Bak gridir biraz değil mi? Hani bazı noktaları beyazdır. Bazı noktaları biraz daha siyah çalar. Yani sen anlarsın, ikisini de ayırt edersin. Lan dersin şu saçma, ben bunu yapmayayım. Bunu diyebilirsin gayet normal bir şekilde. Bir de dersin ki lan bu çok mantıklı, benim bunu yapmam, bunu, bunu düzgün yapmam lazım. Bunu deme, de, dersin yani. Demelisin. Böyle yaklaşmalısın. Zaten hayattaki her şeye böyle yaklaşmalısın. Hani insanları kestirip atmamalısın mesela beyaz siyah diye.
Değil mi? Her, her iyinin içinde bir kötü, her kötünün içinde de bir iyi vardır yani Uzak Doğu felsefesinde. Bunu bakarsak yani, bu şekilde bakarsak. Her neyse, çok uzadı yine. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur, eğlenceli olmuştur ve yararlı olmuştur senin için. Videolar devam edecek. Güzel organizasyonlar, bir şeyler düşünüyorum. Bakalım. Hadi. Görüşürüz onlarda. Kendine iyi bak.